Samsun Bölge İdare Mahkemesi Büyükşehir Belediyesi tarafından Bafra ilçesindeki tarım arazisine yapılması planlanan sebze ve meyve hali projesine yürütmeyi kesin olarak durdurma kararı verdi. Samsun'un Bafra ilçesi Türbe Mahallesi'ndeki verimli tarım arazilerinin üzerine yapılması planlanan sebze ve meyve hali projesi ile ilgili yer sahipleri tarafından açılan dava sonucu mahkeme, Büyükşehir Belediyesi tarafından yürütmenin durdurulması isteminin reddi yolundaki kararın kaldırılmasına, yürütmenin kesin olarak durdurulmasına ilişkin verdiği karar oy birliğiyle alındı. Mahkeme tarafından yürütmeyi durdurma kararı verildi. Fakat Büyükşehir'de yürütmenin durdurulmaması isteminin reddi için yargıya başvurdu. Hukuk mücadelesinin devam ettiği konuyla ilgili olarak da Samsun Bölge İdare Mahkemesi'nin kararı doğrultusunda işlemin uygulanması halinde telafisi güç veya imkansız zararların doğmasına yol açacağı kuşkusuz olduğunu belirterek yürütmenin durdurulması isteminin reddi yolundaki kararın kaldırılmasına ve yürütmenin kesin olarak durdurulmasına oy birliğiyle karar verdi. Kararı umut verici olarak yorumlayan Samsun Ziraat Mühendisleri Odası Başkanı Havva Yurdunuseven Bayzat, mahkemenin verdiği bu kararı iyi bir gelişme olarak değerlendiriyoruz. Çok sevindirici. Biz mücadelemize devam edeceğiz. Olayın takipçisiyiz. Biz de ayrı bir dava açmıştık. Onunla ilgili de bilirkişi heyeti inceleme yapacak. Orada hukuk mücadelesi veren üreticilerimizi sonuna kadar destekliyoruz dedi.